Şu anda biliyorsunuz hemen yanı başımızda bir ülkenin bir başka ülkeyi işgal etmeye başladığı günlere şu anda tanık oluyoruz. Çok ciddi bir konu bu. Geçtiğimiz gece Rusya, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin tam da bu konuda toplantı yaptığı saatlerde Ukrayna'yı işgale başladı. Rusya sadece uluslararası hukuk kurallarını ihlal etmekle kalmadı. Kurallara dayalı öngörülebilir bir dünya düzenine de karşı olduğunu, bu düzeni de bir bakıma bozmaya niyetli olduğunu ortaya koydu. Biz Deva Partisi olarak bombalar, sirenler ve postal sesleriyle güne uyanan Ukrayna halkının amasız ve fakatsız yanındayız. Amasız ve fakatsız, ikirciksiz. Çünkü birileri postal sesleri doğudan gelince heyecana kapılıyor. Çoktan tarihe gömülmesi gereken emperyal hayallerle yatıp kalkıyorlar. Ülkemizin tarihi ittifaklarını da temelden sarsmak istiyorlar. Görüyoruz onları. Bugünler çok önemli sınav. Herkes kendi kişiliğini, duruşunu, niyetini açığa döküyor. Ama değerli arkadaşlar, bizim için asıl olan ilkelerdir, ilkeler. Deva Partisi tepki vermek için kurşunu kimin sıktığına bakmaz. Postal sesleri nereden geliyor diye beklemez. Uluslararası hukuku çiğneyen her kimse onun karşısında durur ve ilkelerine sıkı sıkı sarılır. Biz İlkeler ve Değerler Partisiyiz. Ve böyle devam edeceğiz. Karadeniz, Avrupa ve dünya şu anda sonunu göremediğimiz bir yola giriyor. Sözde arabuluculuk rolünü üstlenen ama ne hikmetse tam bu arada Afrika gezmesine çıkan Türkiye'nin Cumhurbaşkanı hala Ukrayna ile ilgili net ve keskin bir tavrı ortaya koyamadı. Daha dün uçakta diyor ki ne Rusya'dan vazgeçeriz ne Ukrayna'dan diyor. Bugün Cuma çıkışında bir başka açıklama yapmış. NATO bir şeyler yapmalı diyor. Ya bir dakika, Türkiye NATO üyesi. Öyle bir şekilde sunuyor ki sanki Türkiye NATO'da değil, NATO ayrı bir şey. Kenara çekiliyor, NATO bir şeyler yapsın diye vatandaşımızın yine kafasını karıştırmaya çalışıyor. Bu millet biliyor her şeyi ya. Her şeyi biliyor. Ne oldu? Sizin yandaş partili basınınız demiyor muydu Putin Türkiye'ye gelecek diye? Arabulucu Erdoğan demiyor muydu? Ne oldu? Nerede arabuluculuğunuz? İşte savaş başladı. Ortaya bir şey çıkmayınca da kenara çekiliyor. NATO diyor, NATO bir şey yapsın. Bu Avrupa bir şey yapmıyor. Ya sen ne yapıyorsun onu söyle arkadaş ya. Sen ne yapıyorsun?
Ben buradan soruyorum. Herkes olası işgali beklerken, hazırlık yaparken Türkiye ne yaptı diye ben soruyorum şu anda. Rusya-Ukrayna sorununa nasıl pozisyon alacağını Türkiye önceden belirlemedi mi? Bir stratejik çalışma yapmadı mı? Bu konunun bu noktaya geleceği ihtimaline göre, farklı senaryolara göre Türkiye niçin hazırlık yapmadı? Bizim vatandaşlarımızın Ukrayna'dan sağ salim tahliyesini sağlamak için savaşın çıkmasını mı beklediniz ya? Başka ülkeler günler önce tedbir aldı. Günler önce adım attılar. Geliyor bu iş, geliyor. Geliyor. Biz ta bir ay önce, 2 ay önce yaptığımız konuşmalarda hep uyardık. Bakın dedik, bu geliyor. Burada risk var. Ta aylar önce yaptığım konuşmalarda Ukrayna-Rusya meselesinde aman ha dedim, bakın Montreux çok önemli. Hala önemli. Eğer Türkiye İkinci Dünya Savaşı'nda bir zarar görmediyse, Türkiye o İkinci Dünya Savaşı'nda bir bataklığın içine girmediyse, o dönemde Montreux Anlaşması'nı tavizsiz bir şekilde uygulamasının bunda çok büyük katkısı olmuştur. Karadeniz'in kendi iç dengelerinin ve Karadeniz'e kıyıdaş olan ülkelerin istikrarı açısından Montreux Anlaşması'nın bugün de harfiyen tavizsiz uygulanması gerekir. Buradan hükümete ben tekrar sesleniyorum. Sakın ha yalpa yapmayın. Uluslararası hukuku defalarca deldiniz, deliyorsunuz ama bu Montreux konusundaki hata, Allah korusun, ülkemizin kendi istikrarına da Karadeniz'in etrafındaki diğer ülkelerin istikrarına da zarar verir. Ben şimdi buradan bugünkü iktidara sormak istiyorum. Ticari hatlar açıkken, ulaşım çok kolayken, bütün ülkeler kendi vatandaşlarını tahliye ederken niçin etkin bir şekilde vatandaşlarımızı Ukrayna'dan ayrılmaya teşvik etmediniz? Daha düne kadar uçuşlar vardı ya. Bizim orada öğrencilerimiz var. Yaşayan vatandaşlarımız var. Şimdi karayoluyla dönün diye akıl verene kadar bir hafta önce söyleseydiniz. Ya risk var. Bir an önce gelin ülkenize, bir an önce şöyle güvenli bir bölgeye gelin diye niye vatandaşlarımıza çağrıda bulunmadınız? Yazıktır, günahtır. Gencecik öğrenciler orada şimdi. Nereye sığınacaklarını, ne yapacaklarını bilemiyorlar. Türkiye'ye nasıl döneceklerini bilemiyorlar.
Gazetelerin tek tek manşetlerini belirledikleri, ünlülerin maske takıp kolbastı söylediği yarışmalarla uğraştıkları zamanı Türkiye'nin dış politikası ve bölgemizin güvenliği için harcamayan bir yönetimle şu anda karşı karşıyayız arkadaşlar. Geldiğimiz noktada durum bu. Adını koyalım. Önünü göremeyen, yokuş aşağı yuvarlanan, kemer takmayan, hatta arabada kemer olmadığını bile fark etmeyen bir yönetim şu anda Türkiye'nin iş başında. Bakın, ben bu ülkeye hem Dışişleri Bakanı hem de ilk Avrupa Birliği Baş Müzakerecisi olarak hizmet ettim. O dönemde, Dışişleri Bakanlığım döneminde 2 yılda tam 132 kere yurt dışı program yaptım. Dünyanın her yerine, her kıtaya. Yine aynı 2 yılda tam 202 Dışişleri Bakanı ziyaretine ev sahipliği yaptım. Böylesine yoğun bir diplomasiyle geçiriyorduk o günleri. İtibarımız yerindeydi. Ekonomik gücümüz yerindeydi. Ve o itibarın gücüyle, sözün gücüyle dünyanın her yerinde olumlu rüzgarlar estiriyorduk. 2008 yılında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne 192 ülkenin 151'inin oyuyla seçildik arkadaşlar. Gizli seçim. Genel Kurul salonunda her ülkenin temsilcisi bir oy pusulasına hangi ülkeyi seçtiğine işareti koyuyor, oy pusulasını katlıyor, zarfa koyuyor, sandığa atıyor. Vicdanıyla kendisi arasında. Gizli oy. Gönülleri kazanmadan bunu başaramazsınız. Gönülleri kazanmadan 192 ülkenin 151'inin oyunu alamazsınız. %79 ya, %79. Tarihte ilk ve şu ana kadar da son. Birleşmiş Milletler Sistemi kuruldu kurulalı Türkiye ta yarım yüzyıl önce bir ülkeyle paylaşarak bir yıllığına seçilebilmiş ama ilk defa benim Dışişleri Bakanlığı dönemimde Türkiye tam dönem ve %79 bir oyla seçildi oraya. Daha sonra bir kere daha denediler. Hezimet. 30 küsur tane mi ne oy çıktı. Berbat bir sonuç. Zannettiler ki biz isteyince gene olur. Öyle değil işte. Olmuyor. Olmuyor. Niçin bugün yeniden seçilemiyorsunuz? Koyun adaylığınıza, seçilin, göreyim bakalım. Kim oy verecek size? İtibar mı kaldı ülkenin dünyada ya?
Ne diyor? Ben imza atmasaydım olur mu diyor. Hadi at o imzayı da ekonomiyi düzelt. At o imzayı da Türkiye'yi yeniden Güvenlik Konseyi'ne seçtir görelim bakalım. Mümkün değil. Bir hayal artık, hayal. Hayal artık. O dönemde arkadaşlar bakın uluslararası alanda olmadığımız bir masa yoktu. Stratejik ve önemli tüm süreçleri ülkemizin çıkarlarına uygun olarak yürütüyorduk. Dürüst ve ehil kadrolarla birlikte Türkiye'nin itibarına itibar kattık. Hatta benzer bir süreç Rusya ile Gürcistan arasında yaşandığında çözümün parçası olduk. Etkin bir arabuluculuk görevi yürüttük. 2008'de biliyorsunuz Rusya Gürcistan'ı işgale başlamıştı. Rus birlikleri Tiflis'e 20 kilometre kala biz Moskova'daydık. Ertesi sabah Tiflis'teydik. Ve çok etkin, ikna edici bir arabuluculukla başka ülkelerin ve Avrupa Birliği'nin de gayretleriyle o dönemde sorunu çözdük. Ve Ruslar Gürcistan'dan çıktı ve şu anda hala Gürcistan diye bir komşumuz var. Ordusu olan, bağımsız dış politikası olan bir komşumuz var şu anda. Kolay değil. Afrika'da falan değildik bakın, olay yerindeydik. Ve nihayetinde barışın tesisine katkı verdik. Dış politikada güvenilir ve itibarlı bir ülke olmanın verdiği özgüvenle sözümüzün gücüyle hareket ediyorduk hep. Sözün gücü. Şimdi işte bugün bakıyorsunuz Ukrayna hızlı bir şekilde işgal ediliyor. Rusya uluslararası hukuku tanımayan, insanlık dışı adımlar atıyor. İktidar pasif birkaç açıklamayla süreci sadece şu anda izlemekle yetiniyor. Bugün demiş ya, herkes bir şeyler konuşuyor diye. E hadi sen farklı bir şey konuş da çöz. Farklı bir şey söyle çöz. Dikkate mi alınıyor? Ciddiye mi alınıyor sanıyorsunuz? Bir gün 15 Temmuz'un hain darbe teşebbüsünün destekçisi olmakla suçladığın ülkeyi sen ertesi gün devlet töreniyle karşılarsan, bir gün terörün destekçisi dediğin ülkeyle öbür gün sarmaş dolaş olursan itibarın olmaz. Kimse sözüne bakmaz. Bugün böyle konuşur, yarın başka konuşur derler sana. Yakışmıyor arkadaşlar. Gerçekten yakışmıyor. Bizim Deva Partisi olarak bakın pozisyonumuz çok net. Biz Ukrayna'nın siyasi birliği, toprak bütünlüğü ve uluslararası hukuktan kaynaklanan tüm haklarının kesinlikle korunması gerektiğini söylüyoruz. Çözümün yolu kaba kuvvet değildir, müzakeredir. Hem bölgemiz hem de tüm dünya için son derece kaygı verici bir süreçten geçiyoruz. Türkiye için de kaygı verici bir sürecin olduğunu kimse unutmasın.
O içimizdeki doğudan gelen postal seslerine alkış tutanlara sesleniyorum. Aklınızı başınıza alın diyorum. Biraz tarih okuyun diyorum. En çok da değerli arkadaşlar Ukrayna halkının çoluk çocuk milyonlarca insanının hayatını etkileyen bir süreçten geçtiğimizi unutmayalım. Türkiye, Ukrayna'daki savaşa karşı çözüm için çözümden yana taraf olmalıdır. Kriz derinleşmeden, daha ağır kayıplar yaşamadan çatışmalı sürecin sona erdirilmesi için çalışmalıdır. Bunu yaparken de mümkün olduğunca geniş bir uluslararası işbirliğiyle bunu yapmalıdır. Uluslararası bir birlik, beraberlik ve sağlam duruş içerisinde çözüm aramalıdır Türkiye. Değerli arkadaşlar, bakın bu uyarıları ısrarla yapmak gerekiyor. Çünkü bu zamana kadar Türkiye'nin pek çok alanda zamanında tedbir almamasının, yanlış dış politika tercihlerinin hatası, faturası maalesef çok ağır oldu. Hala bedel ödedik, ödüyoruz. Ülkemizi ağır bir krizin ve yalnızlığın içine soktu bu yalpalar, gelgitler, U dönüşleri. Daha kendisi Davos'ta one minute demekle övünmüyor muydu? Davos'ta one minute diyen Erdoğan şimdi İsrail'in Cumhurbaşkanı'nı ağırlıyor değil mi? Gelecek işte. Ya biraz tutarlı olun ya. Ey İsrail diyorsunuz, one minute diyorsunuz. Şimdi de devlet töreniyle ağırlayacaksınız burada. Ne değişti? Ben sormak istiyorum. Sizin one minute dediğiniz günden bugüne ne değişti? Hangi konuda bu ülke sizin tezlerinize yaklaştı? Hangi konuda görmek istediğiniz gelişmeler yaşandı ki bu tutumu değiştiriyorsunuz? Bir çıkın açıklayın ya. Bir çıkın açıklayın. Eğer o günkü one minute sadece ve sadece iç kamuoyuna verilmiş bir mesajsa, dışarıdan düşman üreterek, dışarıdaki düşmanı göstererek içeride bir destek konsolidasyonu yapmaya çalışıyorsanız gidin onu açıklayın. Yok bu ülke o gün gördüğünüz bazı yanlışları, hataları düzelttiyse o zaman çıkın onu açıklayın. Böyle bir şey olur mu ya? Bu kadar vurdum duymazlık olur mu? Bu kadar U dönüşü olur mu? Bu kadar yalpa yapılır mı dış politikada? Biraz tutarlı olun. Hani hep diyor ya dik durmak lazım. Ben buradan şimdi söylüyorum kendisine. Kendi ifadesiyle söylüyorum. Biraz dik durun ya.
Ya da açıklayın. Dik durmuyorsanız, bu taraftan bu tarafa eğilip bükülüyorsanız bunun sebebini açıklayın. Deyin ki ya şöyle oldu, kusura bakmayın, hata etmişiz. Ya da deyin ki bu ülke pozisyon değiştirdi. Bu ülke artık güzel şeyler yapıyor. Bu ülke artık Filistinli kardeşlerimizin hakkını, hukukunu koruyor. Yanlışlardan vazgeçti. Ben de onun için Türkiye'de bu ülkenin Cumhurbaşkanı ağırlıyorum deyin. Bunu açıklayın. Ya da deyin ki ben o zaman hamaset yapmak zorundaydım. Ancak öyle destek topluyordum. Bu ülkeye düşman ilan ettim. Şimdi döndüm, bugün menfaatimiz bu tarafta, döndüm, bunu dost ilan ediyorum deyin. Bir şey açıklayın ama. Değerli arkadaşlar bakın, dünyanın en büyük 21. ekonomisi şu anda Türkiye. Küçülmüş haliyle bile dünyanın en büyük 21. ekonomisiyiz. Avrupa'nın en büyük nüfusuna sahibiz. Avrupa'nın en büyük topraklarına sahibiz. Avrupa'nın en büyük tarım arazilerine sahibiz. Bu koskoca ülke böyle yönetilmez. Böyle yalpalayarak yönetilmez. Böyle gelgitlerle yönetilmez. Böyle yaparsanız kimse sizin sözünüze saygı duymaz. İtibarınızı kaybedersiniz.